Aman geze geze de yüreğime dert oldu, kurban dert oldu, dert oldu.
Katıldığı müzikal çalışmalar, çıkardığı albümler ve hit olan şarkılarla hafızalara kazınan hakan taşıyanın kim olduğu ve kariyeri vatandaşlar tarafından merak ediliyor.
Toplumumuzun
Hı hı.
yaşam müziği bu. Biz
Aslında acılardan beslenen toplumların hani işte.
yani budur yani. Arabesk denilen müzik zaten budur yani. Çünkü kendini orada görüyorsun. Bak baktığın zaman sevgililer, ayrılmaklık. Bu Türk filmi. Türk sineması işte. Biz
İşte hakan taşıyanın çileli hayatı. 1973 yılında dünyaya gelen hakan taşıyan, çocukluk yaşlarından itibaren saza ilgi göstermiş ve küçük yaşlardan itibaren saz çalmaya başlamıştır. Daha sonra babasıyla beraber düğünlere gitmiş ve gittiği düğünlerde saz çalmıştır. hakan taşıyan, ufak yaşlardan itibaren müziğe ilgiliydi ve bu nedenle askerliğini yaptığı sırada söylediği şarkılarla komutanlarını ve askerlik arkadaşlarını büyülemeyi başarmıştı. Onların desteğini arkasına alan ünlü sanatçı, ilk kasetini piyasaya çıkardı.
Güzel de güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi.
İlk kasetini çıkartma olayı şu şekilde oldu. Önce, İstanbul'da Unkapanı'nda bulunan yapımcıların yanına gitti. Fakat o yapımcılar, Müslüm Gürses'i taklit ettiğini düşünüp pek ilgi göstermediler. Bunun ardından Ankara'ya giden sanatçı, Sıla Müzik ile beraber ilk kaseti olan, Hesabım Bitmedi, albümünü piyasaya çıkarttı.
Öyle kolay değil benden kurtulman.
1997 yılında ikinci kaseti olan, Sensiz İki Gün, çıktığında, geniş kitleler tarafından tanındı.
Bu albümden sonra, çok sayıda konserde sahne alan hakan taşıyan, 1998 yılında, Gözün Sevem albümünü piyasaya sürmüş, hemen ardından dördüncü albümü olan, A Canım Kıymetini Bilemedim albümünü 1999 yılında hayranları ile buluşturmuştur. Hakan Taşıyan'a büyük şöhreti getiren ise, 2000 yılında çıkardığı Güz Gülleri albümü oldu. Bu albümdeki aynı adı taşıyan şarkısıyla çok popüler olan şarkıcı, 2002 yılında Mor Hicranlar albümüyle kariyerine devam etmiştir.
İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece.
Bu tarihten sonra da, müzikal çalışmalara devam eden şarkıcı, kendi adını taşıyan hakan taşıyan türkülerle Mutluluk Yağmuru, Ya Sen Ya Hiç ve 2012 yılında Gitme Gülüm albümlerini çıkarmıştır.
Güz gülleri gibi hiç bahar
Bu yıldan sonra, uzun bir süre ortalarda görülmeyen hakan taşıyan, bir süre albüm ya da herhangi bir müzikal çalışma yapmadı. Müzik kariyerinin yanında, oyunculuk geçmişi de olan hakan taşıyan, 1998 tarihinde, Hesabım Bitmedi isimli dizide, Hilal Aslangiray ve Ebru Destan ile başrol oynamıştır.
Vurmuş. Ya bir anda heyecanlıyım.
Ne diyorsunuz Müslüm Baba?
Vallahi harika. Ne diyeyim ki?
Harika, harika değil mi?
Çıkış yaptığı dönemdeki haline göre bir hayli kilo veren ünlü sanatçı, bir dönem alkol tedavisi gördüğü haberleriyle gündeme geldi. 2018 yılında, uzun bir aranın ardından yeni albümü ile müzikseverlerin karşısına çıkan hakan taşıyan, son albümü olan Sessiz Sedasız Dönüş'ü piyasaya çıkardı.
Sensizlik şehrinde gün
Toplam 9 şarkıdan oluşan albümde, Mehmet Ali Öç, Taner Solak, Ali Tekintüre, Mustafa Yaşamış, Vural Şahin, Tarık Ağansoy, Fethi Demir, Yusuf Bulut ve Ahmet Demir gibi müzik adamlarının eserleri yer aldı. Albümün aranjeleri ise Tarık Ağansoy, Göksun Çavdar, Ceyhun Çelik ve Fethi Karaduman gibi müzisyenlerin imzası bulunuyor.
uzaklara dalıp gidiyorum.
2020 yılında, 47 yaşında olan ünlü sanatçının sosyal medya hesabından, sevgili dostlarımız, değerli sanatçımız Hakan Taşıyan, bugün itibariyle sağlık sorunları nedeniyle ağır durumdadır. Organ nakline ihtiyacı vardır. Kendisini tekrar aramızda görmek için destek lazım, desteklerinizi bekliyoruz açıklamasını yaptı. Bu mesaj sonrası, Hakan Taşıyan'ın 30 yıllık arkadaşı ve prodüktörü olan Taner Solak, Oda TV'ye yaptığı açıklamada, klip çekimimiz vardı. Bir gün önce, ayağının ağrıdığını söyledi, ancak klip çekimini zor da olsa tamamlayabildik.
Yaşanan o günler
Bu olaydan önce de yüzü, vücudu şişiyordu, hızlı bir şekilde kilo alıyorum, diyordu, ifadelerini kullandı.
döner misin?
Şarkıcı Işın Karaca ise ertesi gün sosyal medya hesabından, Hakan Taşıyan'ın organ nakline ihtiyacı olmadığını duyurmuştu. Hakan Taşıyan'ın sağlık durumu hakkında bilgi veren ses sanatçısı Onur Akay'ın açıklaması şöyle: değerli sanatçı arkadaşımız Hakan Taşıyan, Ankara, Bilkent Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Daha önce, organ nakline ihtiyacı olmadığı açıklanan Taşıyan'ın, organ nakline ihtiyacı olduğu tespit edildi ve kendisi için aranan BRH pozitif ve 0RH pozitif bulundu, organ da bulunmak üzere.
Hasret kaldım,
Kesinleşirse, Taşıyan bugün yarın ameliyata alınacak, değerli sanatçımıza acil şifalar dilerim.
yollarını gözlüyorum. Bir an olsun unutmadım.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.